Yeah.
Yeah.
I got supplies.
Check. Son, so one. Jeden Tag ist jetzt ein Son.
Kaybettik dönüyor, kaybettik dönüyor.
Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola. Koştuk takıldık biz.
Gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Sevdim seni durmaz dilim, benim ay kızım sultanım.
Yapamazsın.
Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü...
Çünkü ne?
Çünkü Drak dedem buna çok üzülür.
بني الإسلام على خمس، بني الإسلام على خمس.
Merhaba pisi pisi. Çok tatlı. Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Hasan! Ne la? Öğretmene deme la. Diyeceğim oğlum seni. La deme la. O zaman sen de özür dile çabuk. La oğlum, la özür dile. La.
Ben dostumu da gördüm, düşmanımı da. Bana attıkları kazıkları da saklıyorum ki döndüklerinde oturacak yerleri olsun.
Sana diyorum sana kızlarla bir daha konuşmayı görmeyeceğim.
Niyeymiş o?
İstemiyorum çünkü sen benimsin.
Ama onlar benimle konuşmak istiyor.
Beni deli etme, onların saçlarını yolarım.
Buradan tekrar Ünal Turan'a meydan okuyorum. Bu aralar herkese meydan okuyasım var. Çünkü kıyaslanmaz abi. Yok yani, iyisi yok. Gel kardeşim. Bu muydu muhabbet? Duydun mu? Çat.
Meydan okumamı al. Kendini göster. Çok iyi.
A yüz bir ne BİM ne şok. Hepsini solladı bu ucuzluğun adresi. Neresi biliyor musun kurban? Senin profilin çırttı.
Rumble. He's gonna burst a blood vessel because I dissed his wife.
Don't you like it when these diamonds look like respect?
You can
Come a little closer, sexy boy, and inspect.
Uyan güzel aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.